Aydınlık, insanın içinde mutluluk uyandıran bir İzmir sabahıydı. Uğur her zamanki gibi platonik aşkı Emel'in çalıştığı bilet gişesine yönelir. Tek istediği bir gün Emel'in onu fark etmesidir. Uğur işsiz, güçsüz, takıntılı bir gençtir. Emel her gün onu görmekten hiç memnun değildir. Hele bir de onu sürekli izlemesi katlanılacak şey değildir. Uğur aslında at yarışları, bahis gibi şeylere düşkündür. Bunların onun hayatını değiştireceğine inanmaktadır. Dilek kuyusu. Acaba Emel'i ona aşık edebilir mi?
Hey! Emel bana aşık olsun. Duydun mu Dilek Kuyusu? Emel bana aşık olsun.
Mahmut şimdi çöplerden geçinmesine rağmen bir zamanlar iyi bir işe sahipti. İşi batırmasaydı evini, işini ve arkadaşlarını kaybetmeyecekti. Kitaplar, artık kitaplar onun arkadaşı. Tek dostu, tek mutluluğu. Bir de uzaklara uçmak.
Sela'yı dikkatle dinledi.
110 sokak No
Mahmut'un aslında cami ve ibadetle pek işi yoktu ama bilirdi ki birisi öldüğünde ilk kitaplar atılır çöpe.
110 sokak No 65.
110 Sokak, No 65. Dilek kuyusuna bel bağlayan Uğur, kırgın, kızgın ve çaresizdir.
Hani dilekleri kabul ediyordun sen? Emel benimle ilgilenmiyor. Yüzüme bile bakmıyor. O halde bana dertlerimi paylaşabileceğim bir melek gönder.
İstedikleri olmamıştır. Mutsuz uzaklaşır. Kader onları bir sokağın köşesinde karşılaştırdı.
Ah, bir melek.
Evet, ne olmuş? Sakın bir şey söyleme. Beni tekrar görmek istiyorsan yarın aşağı mahalledeki inşaata gel.
Uğur'un hayran bakışından Mahmut etkilenmiştir. Mahmut yalnızlığını, planlarını, uzaklara gitme hayallerini anlatacak birini bulmuş olmanın mutluluğu ile onu gizli yerine çağırır. Uğur ise hala bir melek bulmanın şaşkınlığını üzerinden atamaz.
Bak çöpten ne buldum. Bu uçağı yapıp uzaklara uçacağım. Çok uzaklara.
Ama senin uçağa ihtiyacın yok ki. Hem kanatların var. İstediğin yere uçabilirsin. Hadi uç. Aa! Dur, gitme. Beni bırakma.